İyi günler değerli izleyicilerimiz. Bugün Cuma. Cumanız mübarek olsun öncelikle. Hazreti Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gül kokusu üzerinize olsun. Çok güzel bir sela eşliğinde bugünkü videomuza başlıyoruz. Evet, gördüğümüz gibi gül budamanın önemini anlatacağız. Ben bunları yaklaşık bir ay önce budadım. Çok güzel sürgün vermeye başladılar. Bunu ise size göstermek için budamadım. Bunu ben kış budaması veya güz budaması dediğimiz zaman da Ekim, Kasım'ın sonlarına doğru yapmıştım. Bunu sizin için bıraktım. Evet, bu sezonun başlangıcında bile gülünüz böyle olabiliyor. Sağlıklı büyüyebiliyor. Evet, çok güzel bir şekilde büyümüş. Şu anda sezonun ilk başı olmasına rağmen gülümüz çok güzel bir şekilde açtı. Güzel, hoş bir görüntüsü var. Evet, bir hafta 10 gün sonra yaprağı dökülür. Bunu da diğerlerin boylarında keseceğiz. Evet, diğer başka bir tane daha var, onu da gösterelim. Bu da aynı şekilde çok güzel bir şekilde büyüdü. Evet, gülümüz çok güzel. Kırmızı gül. Evet. Bunlar da yaklaşık 10 gün içinde çiçek tomurcuğuna dönmeye çalışır. Geçiş olur. Güzel bir şekilde tomurcukları var. Evet, bunları Kasım ayında budamasını yapmıştık. Kasım'ın sonuna doğru. Bunlar da büyüme gösterdi. Bunu da yaprağı döküldüğü zaman bunu da keseceğiz. Bu da çok güzel bir şekilde açmış. Yaklaşık bir hafta daha ömrü var. Ondan sonra yapraklar dökülecek. Evet. Budamanın önemini buradan bir kez daha anlamış oluyoruz. Çünkü hiçbir şekilde çiçeğimiz boş kalmıyor. Her mevsim çiçeklerimiz olabiliyor. Gördüğünüz gibi Kasım ve Aralık ayında yapmış olduğumuz budamalar, sezonun sonunda yapmış olduğumuz budamalar bu aylarda güzel bir şekilde Çiçekler veriyor. Tabii ki üstten biz kesiyoruz. Aşağıdan derin budama yapmıyoruz o aylarda. Şu anda evet, tomurcuğumuz var burada. Bu da açacak. Evet, bir hafta 10 gün sonra bu tomurcuklu alanlarda açtıktan sonra hiçbir şekilde boş kalmayacak burası. Sürekli gülümüz olacak. Ve bunlar da gördüğünüz gibi sağlıklı bir şekilde güzel sürgünler vermiş. Bu sürgünlerin olduğu yerden bunları evet, gördüğünüz gibi kesilecek. Bunlar da kısa bir süre sonra gül vermeye başlayacak. İzleyeceğimiz. Şu anda ise sizlere gül budamasını göstereceğim. Gördüğünüz gibi biz daha önce bunları diplerden kestik. Derin budama diyoruz biz bunlara. Derin bir şekilde budamasını yaptık. Üzerlerine macun sürdük. Siz macun olabilir, su tut olabilir. Su tut dediğimiz ise su bazlı plastik boyalar, tavan boyaları. Bunları da sürebilirsiniz. Gördüğünüz şekilde gayet sağlıklı bir şekilde büyüdüler. Kalın ve sağlıklı bir şekilde büyümüşler. Biz şu anda çok derin budama yapmayacağız. Bu sene havalar sıcak gittiği için taze sürgünlerimiz çok oldu. Mevsime yetişebilmek adına biz bunları şu anda yaklaşık 2 veya 3 göz üzerinden durumuna göre kesimini yapacağız. Mesela şurası kurumuş. Kurumuş olan yerleri böyle kesebilirsiniz. Öncelikle çapraz bir şekilde kesiyoruz. Birbirine değmemesine özen gösteriyoruz. Yaklaşık 1, 2, 3 göz ve dışa bakan gözden genelde kesmeye çalışın. Evet. Şu anda görüyorsunuz. Bu küçük olan göz sürgünleri dibinden keselim. Çünkü bunlar bizim gülümüzün büyümesini yavaşlatacak. İçe doğru gidenleri de alıyoruz. Güzel bir şekilde güneş girsin diye yapıyoruz. Çok cılız, küçük olan sürgünlerimizi de temizliyoruz. Bunlar çiçek verimi yapmazlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi iç temizliklerini yaptık sayılır. Bu şekilde ana bir gövde oluşturuyoruz.
Şu anda ise bu görmüş olduğunuz sürgünümüz 1, 2, 3 boğumdan keseceğiz ve gördüğünüz gibi dışa bakan gözünden kesmeye çalışıyoruz. Çünkü gülde hangi gözden keserseniz meyve de genelde böyledir. Hangi gözden keserseniz o gözü doğru büyüme yapar. Biz de dışarı doğru büyümesini isteyeceğiz. Çünkü içeri doğru büyüdüğü zaman birbirine geçiyor. Güneşlenmesini engelliyor. Böyle bir şekilde dış gözlerden kesiyoruz. Mesela bu 4 göz var. Burada var. Bunu kesiyoruz. Evet, bunu bu tarafa büyüteceğiz. Burada gözü 1, 2, 3 tane var ama biz 4. gözden kesmek zorundayız. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4. göz. Mecburen dışarı doğru baktığı için buradan keseceğiz. Aşağıdan kessek çok küçük olur. Buradan sayıyoruz. 1, 2, 3 dışarı bakan gözden. Burada küçük sürgünlerimiz var. Bunları da alıyoruz. Bunu da 1, 2, 3. Bunu da dışa bakan gözden keseceğiz. Dördüncü gözden kesiyoruz. Bu da aynı şekilde dışarı bakan gözden. Bu tarafa bakıyor arkadaşlar. Bir alttakini keseceğiz dışarı doğru baktığı için. İçinde kurular alıyoruz. Evet. Şu anda temizliğini yaptık. Evet. Gördüğünüz gibi gül budamamız bu şekilde. Hep dışa doğru açılımlı bir şekilde büyütmemiz gerekiyor. İçe doğru büyüdüğü zaman güneş almaz ve sağlıklı bir büyüme olmayabilir. Bu şekilde dışa doğru büyütme yapıyoruz. Dışarı bakan gözlerden kestik. Evet, gül budamamız bu şekilde. Diğer bir gülümüz burada. Bu da çok sağlıklı bir şekilde büyümüş. Gördüğünüz gibi doğru uygulamalar, doğru budama ve doğru bakım olduğu sürece gördüğünüz gibi çok sağlıklı güller elde edebilirsiniz. Biz de bu şekilde yaptık. Bunu da bu şekilde budayacağız. Örneğin bunu burada budamışız geçen sene. Sağından solundan yeni sürgünler atmış. Alttan da bir tane atmış. Evet, gördüğünüz gibi çok kalın ve sağlıklı bir şekilde bunlar bir yıllık sürgünler. Gördüğünüz gibi güzel kalın ve çeliklenmiş. Bazıları gördüğünüz gibi cılız kalıyor. Mesela bunlar büyümemiş bu taraftan. Biz bunu büyümedi, buradan kestiğimiz için fazla büyümemiş ama biz şimdi bunu biraz daha derin budayacağız. Ve aynı şekilde sağlıklı güller elde edebilmemiz için. Evet, bunlar için büyük makasımızı kullanıyoruz.
Bu şekilde çapraz bir şekilde böyle kesiyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde kesiyoruz. Örneğin bu görmüş olduğumuz burada iki tane dalımız var. Bunlar birbirine değiyorlar ve içeride kalıyor. İçeride olanını derin budama şeklinde yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da buradan çıkarıyoruz. Bu derin budama yaptığımız yerlere plastik tavan boyası veya su tut sürebilirsiniz. Macununuz varsa macun da sürebilirsiniz bunlara. Kuruma yapmasın diye. Evet, burada gördüğünüz gibi bu kurumuş. Zaten büyüyememiş. Gördüğünüz gibi bunu hemen kesiyoruz buradan. Bunu da kestik. Şimdi geldi normal budama zamanımıza. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4. göz dışa doğru bakıyor. Buradan kesiyoruz. Alttan yukarı sayıyoruz. 1, 2, 3 veya 4'ten de kesebilirsiniz. Dışa doğru bakan bu kalın olduğu için. Evet, buradan daha sağlıklı bir şekilde sayabiliriz. 1. Bu en dipten buradan da atabilir. 1, 2, 3 dışa doğru bakıyor. Biz burası genelde yola doğru baktığı zaman da fazla yapmayalım. Yola doğru gelip arabalara vurabilir. Biz ikinci gözden alıyoruz. Bunu da dikkate alabiliriz. Evet. 1, 2, 3. Evet, hemen bakıyoruz. Dışa doğru bakanlardan kesiyoruz. Bunu 2'den keseceğiz. Bunu da kestik. Buna sıra geldi. Bunlar da büyümüşler. Yalnız burada bir kuruma mevcut olmuş. Aşağıya doğru büyüme yapmış. Mecbur bu gözü aşağıdan kesiyoruz. Kuruma yapan yerin hemen altından. Evet, gördüğünüz gibi içinde kuruma var. Ve bunu aşağıya doğru kesmek zorundayız. Büyük makasımızı alıyoruz. Bunu mecburen aşağıdan kesiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi içi güzel, sağlıklı bir şekilde kaldı.
Kenarında hafif bir diş kaldı. Evet. Bunu da bu şekilde aldık. Güzel, pürüzsüz bir şekilde kaldı. Bu küçük sürgünleri alıyoruz. Evet, bunlar da güzel, sağlıklı bir şekilde büyümüş. Bunlar da çok büyük olduğundan bunu da dışa bakan gözden ikinci sürgünün üstünden hemen keseceğiz arkadaşlar. Evet. Küçük makasımızı alıyoruz. Bunu dışa bakan gözden bu tarafa doğru kesiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi burada da biraz kuruma değil de burada yola doğru geldiği için kuş veya biri çarpmış. Biraz hafiften kırılma olmuş burada. O yüzden bunu da aşağıdan kesiyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi gül budamamız bu şekilde. Her zaman sağlıklı taraflarını almaya özen gösterin.